Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ya Allahu ya Mu'in. Estaizu billah bismillah. İnnellezîne, muhakkak ki öyle kimseler ki keferu. Keferu ne kelime? Fiil mazi, binai malum, cemi müzekker, gayip. Keferu. Yani cahadu vahdaniyetallah ve kezebu rasulehu. Allah'ın birliğini efendim yok sayan, inkar eden ve kezebu rasulehu veya ve kezebu rasulehu. Evet, peygamberini yalanlayanlar, bunlar kafirler. Resulullah Efendimiz'i yalanlayanlar da kafirler. Buyur ya Rabbi, bunlar nedir? Sevaun aleyhim. Onlar aleyhine, onların üzerine müsavidir. Ne? E enzertehum, senin onları korkutman, em lem tunzirhum, veyahut da korkutmaman. İster korkut, ister korkutma. Kafir olanlara müsavidir. Vaaz da anlatsan, sohbet de yapsan, ayet de okusan, hadis de okusan, 1000 tane de delil getirsen, milyon tane de delil getirsen, kafir olanlar için bu müsavidir. Korkmazlar yani. Yani yütesavi indehum tuhfike lehum min azabillah. Allah'ın azabından onları korkutman veya korkutmaman. Yani vaadimil inzar ve takvif, korkutma veya sakındırma onların indinde müsavidir. Yani umurunda değil adamın. Allah böyle olmaktan muhafaza eylesin. Bak, insan vaazsızlıktan veyahut da vaaz dinleyip korkmamaktan, kendisine çeki düzen vermemekten korkması lazım. Yani o ayetlerin, o hadisi şeriflerin ona dokunmamasından, onu böyle bir sarsmamasından korkması lazım. Bu tehlikeli bir durum. La yu'minune, onlar iman etmezler. Peki vaaz, nasihat, ayet, hadis kimlere fayda verir, kimleri korkutur veyahut da kimleri aşka getirir, şevke getirir? Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul müminin. Sen onlara vaaz et, hatırlat, ayet oku, hadis oku. Onlara, yani müminlere bu fayda verecektir. Fayda verir diyor Allah-u Teala Hazretleri.
İnne zikra, bak muhakkak verir diyor yani. İnne ile başlıyor, tahkiktir değil mi? Fe inne zikra, çünkü bu zikir, Kur'an, tenfa'ul mu'minin, müminlere fayda verir. La yu'minun, yani ey la yusaddikune bima ci'tum bihi minen nuril mubin. Fela tezheb nefseke aleyhim haserat. Peşine bu ayeti kerimeyi getiriyor. Yani la yusaddikune bima ci'tum bih minen nuril mubin, apaçık olan şu nura getirmiş olduğum bu nuru onlar tasdik etmezler. Öyleyse fela tezheb nefsuke aleyhim haserat. Sen onların üzerine bu kadar da çok düşme. Canını bunlar için o kadar çok sıkma. Hasret, nedamet içerisinde olma. Ya bunlar niye öğrenmiyor? Niye bunlar dinlemiyorlar diye bu kadar kendini yıpratma. Demek ki imanlarında bir sıkıntı, bir sorun var. Hidayetlerinde bir sıkıntı var. Peki inneke la tehdi men ahbebte velakinnallah yehdi men yeşâ. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam amcası Hazreti Hamza'yı efendim Müslüman olması için çok yani böyle dua etti vesaire, üzüldü niye olmuyor diye. Tabi sonradan iman etti. Mevla ne buyurdu? İnneke la tehdi men ahbebte. Sen istediğin kimseyi, sevdiğin kişilere hidayet veremezsin. Hidayet erdiremezsin. Velakinne Allah yehdi men yeşâ. Hidayet Allah'ın dilediği bir iştir. Dilediğine verir. Allah'ım o dilediklerinden eyle bizi. Amin. Anamızı, babamızı da, çoluğumuzu, çocuğumuzu da o dilediklerinin içine dahil eyle. Amin.
Amin.
<clears throat> Hatemallahu ala kulubihim. Onlar niye anlamıyorlar? Halbuki bakıyorsun kulakları her şeyi duyuyor da ayet hadis okuduğun zaman ehl-i sünnet itikat metinlerini vesaire duyuyorlar. İnanması elzem olan şeyleri duyuyorlar. Kulakları mesela şarkı, türkü, dedikodu, gıybet, yalan, envai çeşit sesleri duyuyor da ayet hadisi niye duymuyor? Kur'an'ı niye duymuyor? Hatemallahu ala kulubihim. Çünkü Allah kalplerine mühür vurmuş. Daba aleyha. O kalbin üzerine vurmuş bisebebil küfrihim. Onların inkarları sebebiyle Allah mührü vurmuş. Fela yedhulu ileyha imanun. Oraya asla artık iman girmiyor. Ya Rabbi kalbimizi mühürlü olmaktan muhafaza eyle.
Amin.
Amin.
Evet. <clears throat> Ve la yeşruku fiha nur. Oraya nur sirayet etmiyor. Ve kenneha sanki o maiyeten la tefekahu la tesmu. Sanki var ya kör, sağır, tamam mı? Duymuyor ki akıl etsin. Duymuyor ki akıl etsin. Ve ala sem'ihim, ve kulaklarına da Mevla vurmuş ha. Mührü vurmuş. Halbuki kulak duyuyor, kalp de görüyor ama kabul etmiyor. Duyduğu şeyi yanlış anlıyor. Anlamak önemli değil ha. Doğru anlamak önemli değil mi? Anlıyor adam ama yanlış anlıyorsa bu anlama anlamak mıdır? Bak şimdi iyi dinleyin. Bir şey söyleyeceğim. Vahabi de Kur'an'ı dinliyor. Vahabi ne diyor Kur'an için? Bakıyor. Er-Rahmanu alel arşi isteva diyor ayet-i kerimede. Allah arşa istiva etti. İstiva ne demek? İstiva bir şeye kurulmak demek aslında. Kaplamak demek. Peki Allah böyle mesela bizim buraya oturduğumuz gibi kurulur mu? Kurulmaz. Velem yekun lehu küfüven ahadun. Hiçbir şey çünkü ona denk değil. Şu oturmalar falan denge olan bir şey. Bak ben oturduğum gibi sen de oturabiliyorsun. Herkes oturabiliyor. Allah'ta böyle bir şey yok. Leyse kemislihi şeyun. Misli olan bir şey yok. Peki o zaman bu ayeti kerimeyi nasıl anlayacağız? Allah arşa istiva etti. Allah arşa efendim kuvveti kudretiyle istiva etmiştir. İlmiyle istiva etmiştir vesaire. Böyledir. Yani Mevla'nın kudreti arşın üstünde. Peki bakın herkesin bildiği başka bir şeyi misal veriyorum. Dinliyorsunuz mu? Muhammed Mustafa dinliyor musun? Dinliyor musun Abdurrahman? Bak şimdi başka bir şey söyleyeceğim herkese. Mevla Teala Hazretleri kendisinden bahsederken Allahu la ilahe illahu, hiçbir kendisinden başka ilah olmayan zattır.
El hayyul kayyum. Hay diri, kayyum kaim, her daim. Zerreden küreye varlığı Mevla Teala Hazretleri ile kaim. Mevla'nın kayyumiyeti kendisindendir. La tehuduhu sinetün ve la nevm. Mevla Teala Hazretlerini la tehuduhu yakalamaz sinetün. Hani böyle bir insan böyle bir geçkinlik gelir ya böyle bir anlık. Uyku öncesi vesaire. İşte sine ona denir. La tehuduhu onu yakalamaz sinetün öyle geçkinlik ve la nevm uyku da yakalamaz. Lehu ma fis semavati ve ma fil. Yer gök onun. Şurayı okuyacağım. Vesi'a kapladı. Kürsiyuhu Mevla'nın kürsü. Peki Mevla'nın kürsü nereyi kapladı? Es-semavati vel ard. Yeri göğü kapladı. Bak şimdi. Vesi'a kürsiyuhu es-semavati vel ard. Mevla'nın kürsüsü yeri göğü kaplıyor değil mi? Ayette öyle buyuruyor ya. Bu kadar büyük. Peki şimdi o zaman şöyle oluyor. 7 kat gökler katman katman. Eğer Allah arşa istiva etmiş ise, Allah arşa istiva etmiş ise, Vahabi görüşüne göre Allah arşa istiva etmiş ise, arşı da o 7 kat gökleri kaplamışsa, Allah nasıl, nerede oldu şimdi bunların itikadına göre? Kürsünün içinde oldu ya. Kürsünün, Mevla'nın kürsüsü bunlara göre Mevla'yı bile içine aldı. Görüyor musun saçmalığı? Sonra bak, Vahabi'nin diğer bir saçmalığı. Diğer bir saçmalığı. Men zellezî yeşfa'u indehu illa biizni. Men kim ki zellezi şu kimse yeşfe'u şefaat eder indehu. Onun indinde kim şefaat eder ki? İlla ne oldu? İstisna. İlla biizni. Ancak izin verdikleri müstesna. Kimse şefaat edemez. Peki Allah izin verir mi? Niye vermesin? Alimul gaybi fela yudhiru ala gaybihi ahada. Gaybını hiç kimseye bildirmez. İlla men irtaza mir rasulin. Seçmiş olduğu rasuller müstesna. Bak, şefaati de kabul etmiyorlar. Mevla Teala Hazretleri şefaatin var olduğunu Ayetel Kürsi'yi herkes biliyor.
Estaizu billah. La yetekellemune. Kimse konuşamayacak. La yetekellemune. Konuşamaz. Konuşamayacak. Kıyamet gününde. İlla kim konuşacak biliyor musunuz? Men şu kimseler ki ezine lehur rahman, Allah izin veriyor ve kâle savaba. O da doğruyu söyledi. Doğruyu söyleyenlere Mevla izin verecek. Ancak onlar konuşacak. Peki doğru söyleyen kim? Peygamberler doğruyu söylüyor. Değil mi? Peygamberlerin yolundan giden ehli sünnet vel cemaat doğruyu söylüyor. Onun dışında, bunun dışına çıkanlar yalan söylüyor. Allah onlara zaten vermeyecek şefaat hakkı. Hiçbir şey değilse bile İmam-ı Rabbani Hazretleri ne buyuruyor biliyor musun? İnkarın en az zararı nedir diyor. Ne inkarın en az zararı? Mahrum olmaktır diyor. En az zararı he. Mesela şimdi Mutezile Mevla'nın ahirette görüleceğini kabul etmiyor. Biz kabul ediyoruz. Bizim delilimiz ne? Vucuhu yevmeizin nazira ila rabbiha nazira. O gün bir takım yüzler Mevla Teala Hazretlerinin cemaline bakacaklar. Bununla ilgili hadisi şerif var mı? Olmaz olur mu? Sahih hadis. İnnekum seteravne rabbukum kema teravne hâzel kamer leyletel bedri. Siz Bedir gününde, yani ayın 14'ünde nasıl böyle göğe baktığınız zaman ayı dolunay gibi görüyorsunuz ya, apaçık. Dolunayı gördüğünüz gibi değil ha. Dolunay nasıl apaçık görülüyorsa öyle görülecek Rabbiniz buyuruyor Resulullah Efendimiz. Bu iki delil bize yeter mi? Yeter tabii ya. Peki bu Mutezile neyi inkar ediyor? Neden inkar ediyor? Onlar şu delili getiriyor. La tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. La tudrikuhu, o Mevla'yı idrak edemez. Ne el ebsaru gözler. Tamam mı? La tudrikul ebsar ve huve, o Allah yudrikul ebsar. O gözleri ihata eder. Peki bunların bu görüşleri doğru mu? Yanlış. Yanlış tevil yaptılar. İdrak başka bir şeydir. Nazire, nazar başka bir şeydir. İdrak ne demek biliyor musun? Ben mesela şu kalemi elime aldım. Bak idrak ediyorum. Her tarafıyla görebiliyorum. Bu idraktır. Tamamıyla kuşatabilmek. Mevla'yı böyle kuşatarak görülmeyecek. Ama zamandan ve mekandan münezzeh olarak cennetten görülecek. Cennette görülmeyecek. Cennetten görülecek.
Ama görülecek. İhata başkadır. İdrak başkadır. Tamam mı? Nazar başkadır. Evet. Bu mevzuyu anladık mı? Bu bizim itikadımız. Ama bunları anlatamıyorsun bunları. Dinledikleri halde olmuyor. Neden? Ve alâ sem'ihim, kulaklarına da mühür vurulmuş. Yani ve hateme alâ sem'ihim, Allah onların kulaklarına da mühürü vurmuş. Fekennehum summun la yesma'un. Sanki onlar sağırlar, artık duymuyorlar. Ve alâ ebsârihim, gözlerinin üzerine de vurmuş mührü gışavetün. Artık perde inmiş. Eyyâne aleyhâ gıtâun ve hucubun lidhâlike lâ yubsirûne nûral hidâyeti vel iman. Artık var ya, gözüne perde çekilmiş. Bundan dolayı hidayeti ve imanı göremiyorlar. Allah gören göz olduktan sonra, yani her şeyi görüp de efendim bu saatten sonra hala bir şeylere kör bakanlardan olmaktan muhafaza eylesin.
Amin.
Peki bakın, bir ayeti kerime kaç tane manaya geliyor? Kaç tane delil çıkıyor ondan? Estaizu billah. Ve men a'raza an zikri. Kim benim zikrimden yol yüzünü çevirirse, yani artık Kur'an var yok, namaz, niyaz, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabe-i kiramın bize ulaştırdığı şekilde dini anlama, itikat, yani ehli sünnet vel cemaat diyoruz ya, buradan yüz çevirmiş, Kur'an'ı böyle anlamamış veyahut da anlamış ama Kur'an'dan yüz çevirmiş. Fe inne lehu ma'işeten zanka. Bunların geçimi sıkıntılı olur diyor. Dar bir geçim onları bekler diyor Mevla Teala Hazretleri. Nasıl olur bu? Bu ya parasal yönden olur mu? Olur. Huzur yönünden olur mu? Olur. Allah bir şekilde sıkıntı verecek. Neden? Çünkü zikirden yüz çevirdi. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama bozuk itikat da burada. Yarın bu bozuk itikatlar Resulullah Efendimizin yolundan yüz çevirdikleri için ve onların hatası o kadar büyük ki dine bidat karıştırdıkları için, kendi görüşlerini sundukları için ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama kıyamet gününde de kör olarak haşrolunacak. Kur'an'dan yüz çevirenler kör olarak haşrolacak. Dünyadayken Kur'an'a bakmayanlar kabirlerinden kör kalkacaklar.
Zor bir durum değil mi? Sizin gibi talebeydim. Sen kaç yaşındasın?
13'üme girdim.
Bak işte bunun yaşındaydım. O zaman hocamız bu ayeti kerimeyi okudu. Bir de böyle anlatırdı. Ve nahşuruhu yevmel kıyameti ama. Yarın kıyamet gününde bak dünya da gitti harap oldu, ahiret de gitti harap oldu. Dünyadayken geçim sıkıntısı çekti. Kabrinden kalkarken de kör kalkıyor. Gâle Rabbi lime haşerteni a'mâ ve kad kuntu basira. Ya Rabbi beni niye kör olarak haşrettin? Halbuki ben dünyada görürdüm. Hocam da bunu böyle anlattığı zaman sonra peşine şunu eklemişti. Oğlum Allah size medrese nasip etmiş. Allah size sarık, cübbe, şalvar, rahle, önünüzde kitap, mis gibi mescit, mis gibi kurs, yediğiniz önünüzde, yemediğiniz arkanızda. Allah sizi özel seçmiş, buraya getirmiş. Siz şimdi buradan yüz çeviriyorsunuz ha. Allah da veriyor böyle. Dünyadayken iş hayatına atılırsın, muvaffak olamazsın. Neden? Kur'an'dan yüz çevirdin. Öldün, kabrinden kalkarken de hor hakir kalkacaksın. Neden? Kur'an'dan yüz çevirdin. Ehli sünnet itikadından yüz çevirdin. Çok büyük bir nimeti teptin. Onu alabilecek bir altın, gümüş, zümrüt, yakut yok. Nice zenginler var. Mescide gelip de iki rekat namaz kılamıyorlar. Sana ise dünya ve içindekilerden daha hayırlı olanı Allah nasip etmiş. Öyle değil mi? Sana, bana, ona, buna, hepimize. Sonra bu böyle deyince Mevla buyuracak ki gale kezalike etetke ayatuna fenesitaha. Benim ayetlerim sana geldi de sen unuttun. Hiç bakmadın tarafına. Kur'an mı? Gündeminde yok. Sünnet mi? Gündeminde yok. Cemaatle namaz mı? Gündeminde yok. Yok oğlu yok adamda ya. Ne var biliyor musun? İman namına kelime-i şehadet, elhamdülillah Müslümanım. Bundan ibaret. Ve kezalikel yevme tunsa. İşte bugün de sana unutulma muamelesi yapılıyor. Sen dünyadayken unuttun ya, bugün de sana unutulma muamelesi yapılıyor. Allah'ım öyle eylemesin.
Amin.
Peki velehum, onlar için vardır azabun azim. Ey velehum fil ahireti azabun şedidun daimun la yankatıyor. Yarın ahirette onlara öyle bir azap var ki kesintisiz, devamlı olan.
Resulullah Efendimiz buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'de şu ayetten daha şiddetli bir ayet bilmiyorum diyor. Kur'an-ı Kerim'de en tehlike olduğunu söyleyen, en şiddetli olduğu söylenen ayet hangisidir? He? Bir soru sorayım. Fezûkû felen nezîdekum illâ azâbâ. Onlara denecek ki fezûkû, şimdi azabı tadın. Devamı. Felen nezidekum, sizi ziyade etmeyeceğiz illa azâbâ. Bakın tekidi nefi istikballe hasır yapıyor ha. Bugün var ya azabınız ziyade olacak, düşmeyecek. En tehlikeli, yani inanmayanlar için en tehditkar ayet budur ha. Neden? Ya öyle bir azaptan bahsediliyor ki hani merhamet yok. Hani ya biraz düşer belki. Yok öyle bir şey. Çıkacak çıkacak. Felen nezidekum, yani ziyade edeceğiz. İlla ile geldiği için müsbet oldu. İki menfi bir müsbet yaptı. Felen nezidekum illa azâbe. Evet. Vel ayetu ala sebili teşbih ve temsil. Bu ayet teşbih ve temsil üzerinedir. Kennehum, sanki onlar katıyun minel bahaimi, hayvandan daha katılar ya. Öyle değil mi? Bak şimdi. Tabiri caizse adamın yaşama şekli nasıl biliyor musun? Hani şu anlattıklarını Sağır Sultan bile duydu derler ya. Sen bu anlattıklarını Sağır Sultan'a bile duyurursun ama Sığır Sultan'a duyuramazsın. Öyle bir hale gelmişler. 1000 tane delil de söylesen bir kere inanmazlar. İki türlü küfür vardır arkadaşlar. İki türlü küfür vardır. Nedir? Birisi küfrü inadi, diğeri ise küfrü cehli. Birisi cahillikten meydana gelen küfür, inkar. Diğeri ise küfrü inadi, inattan dolayı meydana gelen inkar. Bunların hangisi daha eşittir? Hangisi daha beterdir? İnkar, ikisi de inkar. Ama inadi olan, inatlarından olan. Allah inattan neden biliyor musun? İnattan olan, efendim, cahilliğine dediğin zaman şu şöyle, aa öyle miydi diyor, düzelebiliyor. İnattan olana istersen 104 kitap oku, tamam mı? Onun içerisinden 4 tane harf dahi almaz. Evet.
La tefkahuhu ve la ta'kulu. Hiç onu bir tefekkür etmez, anlamaz, akıl da etmez. Anlat anlat, kellim kellim, la yenfa liyennehum. Çünkü onlar attalu hadil hava, evet, havası. Çünkü onlar var ya, bu hislerini kaybetmişler. Atıl olmuş onların bu hisleri. Görmek, duymak, anlamak bunlardan gitmiş. Sümme tehaddesetil ayetü ayat anil münafikin fi 13 ayet. Bundan sonraki ayetler münafıklardan bahsediyor. Bundan öncekiler kimden bahsediyordu? Kafirlerden bahsediyordu. Peki bundan sonra 13 ayet kafirlerden bahsedecek. Niçin? Littenbihi, tembih için ala ennehum, onlar ekbahu minel küffar. Çünkü münafık kafirden daha beterdir. Müminlerin amel defterleri ne taraftan verilecek? Sağ. Kafirlerinki? Sol. Münafıklarınki? İki kürek kemiği arasından böyle sokularak böyle. Şuradan göğsünü parçalayarak verilecek. Neden biliyor musun? Şurada kalp var ya. Çünkü o kalpte iman girmedi. Dış görüntüsü imanlı gibi gösterdi kendini. Tabiri caizse tribünlere oynuyorlar ya. Tribünlere oynuyor diyorlar ya. İşte münafıklar bunlardır. Kanlarını kurtardılar dünyada, ahirette Allah muhafaza. Peki münafıklık kaç tanedir? İki türlü münafıklık vardır. Bir, itikatta münafıklık. İki, amelde münafıklık. İtikatta münafıklık var ya, bu küfürdür veyahut da bidatçılıktır. Değil mi? Ama amelde münafıklığa geldiğimiz zaman nedir o? Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dinde efendim yapmadığı şeyleri yapmak. Hatta onu din diye piyasaya pas etmek. İşte efendim veyahut da bak şimdi amelde, itikatta münafıklık, estağfurullah. Düzelteyim. İtikatta münafıklık kafirliktir. Resmen kafirliktir. Ne demek? İnanmadığı halde inanmış gibi gösteriyor kendini. Ama inanmıyor. Kalbine sirayet etmemiş iman. Amelde münafıklık ise Onun izahı şöyle. Ya göründüğün gibi ol ya olduğun gibi görün. Yani adamda bir delikanlılık yok. Buradayken böyle sarık, cübbe, şal var. Efendim camiye geldim mi çok güzel namaz kılar. Tamam mı? Millet göründüğü yerde oruç tutmuyorsa oruçluyum der. Milletin görmediği yerde hapur hapur götürür. Milletin gördüğü yerde namaz kılar. Milletin görmediği yerde namazı terk eder. Sıkıntılı bir durum değil mi? Allah-u Teala Hazretleri ne itikatta ne amelde asla ve kat'a nifak bırakmasın bizlerde. Amin. Çünkü bunlar var ya, ekbahu minel küffar ve azabuhum, bunların azabı da eşeddü, daha şiddetli olacak. Saat kaç?
5'e çeyrek var.
Tamam.
5'e 20 var.
Tamam, bu kadarlıkla iktifa etmiş olalım. Buradan dersi devam ederiz, tamam mı? Elhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.